Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda commit mesajının nasıl olması gerektiğiyle ilgili konuşacağız. Ayrıca atomik commit kavramından bahsedeceğiz. Öncelikle atomik commit kavramından bahsederek videomuza başlayalım. Atomik kelimesini daha büyük bir sistemi oluşturan tek bir bileşen olarak düşünebilirsiniz. Bizim bir büyük projemiz vardır ve bu proje aslında belki de binlerce commit'ten oluşuyor olabilir. İşte bu commit'leri de arkadaşlar atomik olarak düşünmeniz gerekiyor. Peki, yani biz yüzlerce veya çok çok büyük değişiklikler yaptığımız halde bunları tek bir commit'e de sığdırabiliyoruz. İşte bu noktada atomik kelimesi bizim için çok önemli hale geliyor. Çünkü arkadaşlar bir noktada bir hata meydana geldiğinde geriye dönüp değişiklikleri geri almak durumunda kalabiliriz. Eğer biz birçok değişikliği, birçok farklı sorumlulukları aynı commit içerisine aldıysak geriye dönmemiz bayağı bir zorlaşır. Ayrıca büyük büyük commitler attıysak, yani çok fazla değişikliği olan commitler varsa projemizin başkaları tarafından incelenmesi de ayrıca aradan zaman geçtiğinde bizim tarafımızdan da incelenmesi zorlaşabilir. O yüzden mümkün olduğunca bir commit tek bir özelliği, değişikliği veya düzeltmeyi kapsamalıdır. Mesela full stack bir web projesi geliştirdiğinizi hayal edin. İşte aynı klasörde bir yandan veri tabanı varlıkları oluşturdunuz. Bir yandan veri tabanı bağlantısı kurdunuz. Bir yandan navbar'ı tasarladınız. İşte bunlar arkadaşlar her bir sorumluluğu tek bir commit'e sığdıracak şekilde atmanız oldukça önemlidir. Özet olarak Atomik Commit bu şekilde açıklanabilir diye düşünüyorum. Şimdi de arkadaşlar commit mesajı nasıl olmalıdır? Bu konu hakkında konuşalım. Commit mesajı projede geçmişe dönüp baktığımızda değişiklikleri kolayca anlamanıza yardımcı olmalıdır. Bu yüzden de arkadaşlar bazı standartlar vardır. Fakat bu noktada şunu söylemek çok önemli. Şu an gidip GitHub'ı inceleyebilirsiniz ve büyük projeleri, küçük projeleri inceleyebilirsiniz. Commit mesajlarına baktığınızda aslında her projenin kendi standartları olabiliyor. Mesela bakıyorsunuz çok büyük bir proje fakat commit mesajları Türkçe olarak atılmış. Veya farklı bir projeye bakıyorsunuz, commit mesajları İngilizce olarak atılmış. İşte bunlar aslında projeden projeye değişeceği için siz de bir gün bir projeye katıldığınız zaman öncelikle commit mesajlarının yapısını incelemeniz gerekiyor. Fakat Git'in kendi dokümantasyonunda Git aslında bize bir standartlar sunmuştur. Mesela arkadaşlar commitler İngilizce atılmalıdır ve geniş zaman ekiyle atılmalıdır diyor. Yani mesela siz bir şeye güncellediniz, işte updated navbar demek yerine işte update navbar demek aslında Git'in bize emrettiği şeydir. Fakat hani bunu uygulamak zorunda değiliz kesinlikle. Fakat uygularsak da bizim için bir kayıp söz konusu olmaz. Burada arkadaşlar bazı etiketleri görüyorsunuz. Bu etiketler commit mesajımızın başına amacımıza göre getirdiğimiz etiketlerdir. Mesela yeni bir özellik eklediğimizde başına feat koyabiliriz. İşte hata düzelttiğimizde fix koyabiliriz. Veya işte kodumuzu iyileştirdik diyelim. Refactor etiketini kullanabiliriz. Mesela refactor etmek aslında yazılım dünyasında çok önemlidir. Siz bir kod yazdınız diyelim. Bu kodu daha sonradan iyileştirdiğinizde bu aslında refactor işlemi oluyor arkadaşlar.
Veya işte dokümantasyon işlemleri yaptığınızda docs etiketini kullanabilirsiniz. Bakım veya yapılandırma işlemleri yaptığınızda da chore etiketi kullanabilirsiniz. Şimdi örnek olarak bazı commit mesajlarını sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz üzere commitler İngilizce ve geniş zaman fiilleri kullanılmıştır. Yani fiilin birinci halini kullanmışız. Genellikle Git'in bize emrettiği şey budur arkadaşlar. Mesela buraya added dark mode toggle değil de add dark mode toggle şeklinde belirtiyoruz. Ama dediğim gibi kesinlikle bu hani evrensel, kesinlikle uygulanması gereken kurallar değildir. Siz bir projede çalıştığınızda kesinlikle önceden atılmış olan commit mesajlarına uygun şekilde commitlerinizi atmanız gerekiyor ve bu yüzden de uyumluluğu böyle sağlamanız gerekiyor. Tabii bu noktada şunu da söylemem gerekiyor arkadaşlar. Commit mesajınızda yaptığınız işi güzelce açıklamanız gerekiyor. Mesela ben bazı projelere baktığım zaman işte adam orada mesela veri tabanı bağlantısı yapmış ama işte update bla bla demiş mesela. Ben oraya bakınca hiçbir şey anlamıyorum. O yüzden de yaptığınız işlemleri kolayca anlaşılır bir şekilde açıklamanız gerekmektedir. Burada arkadaşlar ekstra iki tane daha etiket yazdım ve farklı etiketler de olabiliyor. Mesela perf etiketi genelde performans işlemleri için kullandığımız etikettir. İşte test işlemleri de işte test ile yaptığımız değişiklikleri commit atarken başına test etiketi ekleyebiliyoruz. Bu etiketler de aslında bizim hani ne işlem yaptıysak onu daha kolay anlamamıza yardımcı olan yardımcı aslında materyallerdir diyebilirim. Mesela feat etiketiyle ilgili bir şey gördüğümde demek ki bu adam burada yeni bir özellik eklemiş diyebiliyorum. Veya fix gördüğümde bu adam bir şeyleri hani düzeltmiş, bir hata varmış düzeltmiş gibisinden algılayabiliyorum. Şimdi arkadaşlar hemen ben bir Git deposu oluşturdum ve burada size ayrıyeten bir şey göstermek istiyorum. Burada örnek.txt dosyası oluşturup içine böyle bir şey yazdırdım. Şimdi ben bunu hemen commit olarak atmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar biz burada -m dediğimizde ilk kısma projenin özetiyle ilgili bilgiler yazabiliriz. Ve ikinci kısma ise daha uzun bir şekilde yaptığımız commitleri açıklayabiliriz. Buraya da description yani tanım deniyor. Mesela buraya işte ne diyelim? Hemen şöyle kısaca mesela commit özeti diyelim. Şöyle. Buraya da işte uzunca commit açıklaması diyelim. Şöyle kontrol edemedim. Commit açıklaması uzun uzun diyelim mesela. Daha sonra git log dediğimizde işte burada commit'imizin bir cümlelik özetini hayal edin. Buraya da uzun uzun eğer commit'inizde açıklamak istediğiniz şeyler varsa, önemli şeyler, buraya da uzun uzun açıklayabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela git kraken ile açalım bu uygun şey hemen depomuzu. Git Kraken'da da zaten hemen göreceksiniz. Mesela burada uygulama, hemen bir yeni değişiklik yapalım. Mesela buraya da hatta direkt şuraya gelelim. ABC diyelim mesela örnek olarak.
Gördüğünüz gibi yeni commit'imize geldiğimizde burada commit summary, yani commit özeti diyor. Burada description diyor. Yani bazen karşılaşabilirsiniz uzun uzun commit mesajlarıyla. Ama genellikle commit'in bir kısa bir özeti olur. Eğer altına detaylandırmak istiyorsanız da bunu description bölümüne yazabilirsiniz. Bunu da terminalden nasıl yapılacağını az önce göstermiş olduk. İki tane dash m koyarak aslında yapabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bu videomuzda Atomik Commit ve commit mesajının nasıl olması gerektiğiyle ilgili konuştuk. Umarım video işinize yaramıştır. Biraz teorik bir video oldu. Öyleyse diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.